Bir konu bir oyuna hoş geldiniz. Bundan yaklaşık altı ay önce bu soruyu özgür demirtaş sormuş. Hatta o dönemlerde bayağı gündem olmuştu. Önce olayı hatırlayalım isterseniz. Kıraç ismi lazım değil bir ekonomi yazarı ya da finansçıyı hem de Türkiye'de dört milyona yakın insan niye takip eder diyerek bir tweet atmış ve devamında özgür demirtaş devreye girerek ülkede istediği kadar ünlü olamayan ve gündeme gelmek isteyen kim varsa bana yazıyor. Te Allah'ım yarabbim kim bu Kıraç diyerek üzerine alınmış. Devamında birkaç tweet daha yazılmış. Zaten siz şu anda o tweetleri görüyorsunuz. Hatta ve hatta Şahan Gökbakar olayı dahil olup Özgür Demirtaş'ı desteklemiş. Ve sonrasında da olay unutulmuştu zaten. Fakat dün bu olay tekrar alevlendi diyebiliriz. Özgür Demirtaş'ın Cihan Sağır adlı biriyle Twitter'daki tartışmasına Kıraç da dahil olmuş ve özgür demirtaş tarafından engellenmiş. Yani hocama laf eden herkes gibi. Aslında altı ay önce tartışmada nasıl engellenmemiş şaşkınım açıkçası. Gelin öncelikle Özgür Demirtaş'ı tanıyalım. Resmen her cümlesinde vay ne zeki adam dedirtmek için kendisine bir C V hazırlamıştı. Lise eğitimi İzmir Atatürk Lisesi'nde üst üste üç yıl okul birincisi olarak tamamladı. Üniversite yerleştirme sınavında Türkiye'de ilk elli öğrenci arasına girdi. Master seviyesini atlayarak doktora programına kabul edildi. Ana dalından farklı bir dal olan finans alanında beş yıl içerisinde doktora çalışmalarını tamamlayarak yirmi yedi yaşında da doktora unvanını kazandı. iki bin on iki yılı Eylül ayında A B D'deki işinden ayrıldı ve Sabancı Üniversitesi'ne finans kürsüsü başkanı olarak katıldı. Üniversitede yeni kurulan Finans Mükemmeliyet Merkezi'nin kurucu başkanlığı, Akbank'ın yönetim kurulu üyeliği ve Türkiye'nin ilk Finansal Okuryazarlık Derneği FODER'in kurucu yönetim kurulu üyeliği gibi pozisyonlarda yer almış bir adamdan bahsediyoruz. Yani zekasını tamamıyla kanıtlamış bir adam. Ayrıca araştırmalarımda üniversitedeki öğrencilerden de kendisine çok olumlu yönde iltifatlar geldiğini bildirmek istiyorum. Kendi tarzıyla ders anlatır. En son öğrenci anlayana kadar pes etmezmiş. Fakat bu kadar iyi bir kariyeri de olsa bence sosyal medyada tanınmak iyi gelmemiş diyebilirim. Kendisini eleştiren bırakın Kıraç'ı, fake hesaplara bile cevap yazıp engelleyen bir kişiliğe bürünmüş. Her ünlü olan insan gibi profesyonel olduğu alanlardan ayrılıp belki de anlamadığı alanlarda yorumlar yapmaya başlamış. Teknoloji, siyaset vesaire. Şimdi gelelim Kıraç'a. Kim bu Kıraç? Kıraç'ın öyle Özgür Demirtaş gibi uzun bir eğitim hayatı yok. on yedi Haziran bin dokuz yüz yetmiş iki Maraş doğumlu. Anadolu rock müziğinin iki binli yıllarda tanınan ve beğenilen bir ismi. Özellikle Keklik türküsünü seslendirmesiyle o yıllarda adından bayağı söz ettirmiş ve tanınırlığa ulaşmış. O yıllarda gençlik çağını yaşayan her insan Kıraç överek anlatır. Sesi ve sanatıyla her insanı mest ettiği aşikar. Hatta ben Gidiyorum adlı şarkısını çok sever, sürekli dinlerim. Fakat artık günümüzde konserlere çıksa da ki genellikle belediye konserleri, eski şöhreti olmadığı aşikar. Bu da akıllara Özgür Demirtaş'a durduk yere atılan tweetlerin acaba gündem olma çabası mı olduğunu getiriyor. Elimden geldiği kadar bu iki ismi de açıklayıp görüşlerimi belirttim. Sizler de yorumlarda neler düşündüğünüzü belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.